Anadolu Hayvan TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara Kavaklı'da bulunan Besi Çiftliği'ne geldik. Bugün
Ali Besi Çiftliği.
Ali Besi Çiftliği'ne geldik.
Evet.
Abinin yanındayız burada. Evet, bugün kurbanlıklara bakacağız. Fiyatları, kiloları soracağız. Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Son 20 senedir bu işi yapıyorum. 20 yıldır yani. Evet. Normalde biz 2010'dan bu yana bu işi yapıyoruz.
2010'dan
Normalde köyde yapıyorduk, besicilik yapıyorduk. Sonra bu işe devam ettik.
Abi bu koyunlar nerenin? Kurbanlıklar nerenin malı?
Kırıkkale'den gelme.
Kırıkkale'den.
Evet, Kırıkkale Kulaklı'dan gelmesi.
Kırıkkale. Yaylım.
Evet, yaylım.
Burada kaç tane kurbanlık var burada?
Şu anda 150 tane koç var burada.
150 tane.
Evet. 50-60 tane de şişek toklu var yani. Şişek toklu koyun var. Kısır koyunlarımız var. O da yaylımdan gelme. Hepimiz burada.
Bunları neyle besliyorsunuz? Besleyi nasıl yapıyorsunuz?
Arpa veriyoruz, yem veriyoruz yani normal. Ha. Ormanda yok bizde.
Orman yok.
Evet.
Yani
Belli ediyor yani. Her şeyden belli ediyor yani.
Ya fiyatlar ne kadardan başlıyor? Tabii kurbanlık almak istesek
Fiyatlar 18 ile 25 arası.
değişiyor.
Evet.
18'e 20. Yani ortalama mesela 18'lik ortalama ne kadar?
25 arası.
Şimdi tabii kurbanın kilosu sorulmaz da.
Evet, 20-25 kilo geliyor.
25 kilo.
Evet. 25 milyarlık yani 25 TL'lik TL 40-45 kilo geliyor. 50'ye yakın Geliyor.
kilo geliyor.
Evet.
50'ye yakın geliyor.
Evet.
Anladım. Burada başka
Bunlar erkek koçlar var.
Erkekler var, dişiler var.
Evet. Büyük başlarımız da var içeride.
Büyük başlı da var.
Burada da var. İçeride de var yani.
Dişi dana düve, onlar Onlar da var.
Karışık.
Kavaklı'ya gelmek isteyenler nasıl gelecek?
Konum atıyor zaten devamlı bizim kendi müşterimiz.
Bir numara paylaşabilir miyiz?
Tabii ki tabii ki. 539 958 61 78.
539 Tekrar alayım abi.
19 0539 958 61 78. Bu numaradan ulaşabilir. Bir numara daha var.
Tamam.
Ulaşabilirler.
Bu numaralardan ulaşabilirsiniz.
Evet.
Siz de gelmek istiyorsanız burası Kavaklı'nın girişinde direkt sağda Ali Besi Çiftliği.
Evet. Evet.
Burada hem adaklık hem kurbanlık.
Evet.
Burada hepsini bulabilirsiniz.
Aynen öyle. Bir da 200 diyor.
Bu ortalama 600-650 kilo geliyor. 180. Bu da 650-700 kilo arası 200 lira.
Evet, Geliyor. 700-750.
Ahmet arkaya geç, Ahmet olmaz.
Bu ne kadar gelir abi canlı kilo bu?
Şu anda 700 ile 750 kilo geliyor.
700-750 arası. Buna ne kadar istiyoruz?
Buna 220 diyoruz şu anda. Kampanya yaptık.
220 istiyoruz.
Evet, kampanya yaptık.
Peki.
Sünnettir diyoruz.
Tabii tabii.
Evet arkadaşlar, buna ortalama 700-750 arası diyoruz.
Bu yana çevirin, bu yana.
Dişi kapak attı mı?
Tabii hepsi hazır.
Hazır kurbanlık.
Kesime hazır şu anda.
Kesime hazır diyoruz.
Evet.
Nasıl? Tamam. Buna 700-750 kilo gelir diyorsun abi.
Evet, 700-750 kilo gelir. Evet.
Peki.
Kampanya yaptık. 220.
Buna şimdi 220 istiyorsun.
Evet, 220. Evet.
Kurbana ne kadar gelir bu abi? Daha 2 ay var.
Bu 750 bulur. 50 daha koyacak yani şu anda.
750'yi bulur. En az 50 daha koyar üstüne.
50, 50 kilo koyuyor.
Anladım. Ne kadar kurbanlığımız var abi şu an? Toplam büyükbaş 80 tane.
Şu anda burada 80 tane var. Evet.
Dişiler ne kadardan başlıyor?
100 lira. Dişiler de 100 liradan başlıyor, 220'ye kadar var.
100 liradan başlıyor, 220'ye kadar var.
Evet, 220'ye kadar kampanya yaptık yani.
Anladım. 100 liralık kaç kişilik mesela o dişiler?
3 kişilik.
3 kişilik.
Evet.
Yani ortalama 33 lira gibi falan.
Evet. Aynen öyle. Kesimin ücretsiz yapıyor şu anda.
Yani kesim, parçalamayı hepsini yapıyor musunuz?
Evet. Yani 10 parça yapıyoruz. Yapıyor.
Anladım. Kendiniz paylıyorsunuz.
İsteyenlere fayda.
Hayır.
Hepsi size ait.
Evet.
Anladım. Tamamdır abi.
Tamam.
Tamam.